Merhaba Kürsü T V izleyenleri, yayınımıza hoş geldiniz. Değerli konuğumuz Merkez Parti Genel Başkanı Profesör Doktor Abdurrahim Karslı ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Halil Bey kardeşim.
Hocam biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum olarak Erdoğan tarafından açıklandı. Da, tabii daha öncesinde kulislere sızmıştı bu isim ama resmen açıklanmış oldu. İmamoğlu'nun karşısında aday. Ee, hocam siz bu kurum ismini nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, diğer yandan tabii hocam e, bir de İmamoğlu faktörü var. Siz de İstanbul'da yaşayan bir yurttaşsınız aynı zamanda. İmamoğlu'nun şansı nedir? Kurum, kurumun adaylığı ile ilgili görüş ve fikirleriniz neler? Ee, tabii gözlerden kaçan ince bir detay da var. Ee, bunu da göz önünde bulundurarak bizim için değerlendirirseniz hocam çok seviniriz. O detaylardan bir tanesi de biliyorsunuz hocam Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel kurulunda e, Kılıçdaroğlu adaylığı kaybetti, e, koltuğunu kaybetti ve İstanbul'da bir çalışma ofisi açtı. Tabii alttan alttan dillendiriliyor, İmamoğlu'na karşı çalışacağı da ifade ediliyor. E, bu hususta siz neler söylersiniz hocam?
Şimdi Türkiye'nin siyaseti karışık Halil Bey kardeşim. Ama Türkiye'nin siyasetinden daha çok da C H P'nin içi karışık. Böyle bir sıkıntı var. Daha doğrusu bu son genel seçimlerden sonra muhalefet partilerinin bütününün içi karıştı. Çünkü herkes kazanmak üzere bir hesap yapıyordu. Kaybetmek planları yoktu. Kaybedilince hepsinin yerine bomba düşmüş gibi oldu. Durum bundan ibaret. Hepsi sıkıntılı. Bir kere bunu tespit etmek lazım. Bir. İkincisi, bana göre AK Parti'nin Türkiye'de şimdiye kadar çok büyük kayda değer bir hayrı olmadığı gibi Murat Kurum'un da şimdiye kadar Türkiye'de böyle hemen Murat Kurum denildiği zaman akla gelen çok büyük bir hizmeti yok. Yani ne TOKİ'de, ne Emlak Bank'ta, e, ne e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yaptığı dönemde öyle aman aman alkışlanacak çok büyük bir hizmetini ben hatırlamıyorum. Ama önemli değil. Daha önce de size söylemiştim. Millet artık AK Parti ve AK Parti'nin hareketini bir parti gibi değerlendirmiyor. Yani AK Parti deyince e, sanki böyle bir e, cemaat hareketi gibi, bir tarikat hareketi gibi, bir kitle hareketi, psikolojik olarak herkes gözü kapalı evet diyor ve AK Parti'yi destekliyor. Böyle bir siyaset oluştu Türkiye'de maalesef. Yani insanların ne kadar şahsi sıkıntıları da olsa devletten kaynaklı, idareden kaynaklı, hükümetten kaynaklı şahsi problemleri de olsa Recep Tayyip Erdoğan ve ekibini başarılı kılmak için insanlar elinden geleni, bir camia en azından elinden geleni yapıyorlar. Onun için Murat Kurum gene kayda değer bir başarı da elde eder diye düşünüyorum. Bir başarısı olmamasına rağmen. Hatta benim hissiyatımı sorarsan Murat Kurum İstanbul'da seçimi de alabilir diye düşünüyorum. Çünkü beş yıldır burada yaşıyorum ben. Uzun yıllardan beri İstanbul'da yaşıyorum da son beş yılı da İmamoğlu ile birlikte yaşıyorum. Ben İmamoğlu ile birlikte öyle İstanbul'da hemen akla gelecek bir hizmeti hatırlamıyorum. Yani şunu yaptı, şu nazarımıza çarptı, şöyleydi, böyleydi filan diyebileceğimiz, parmakla göstereceğimiz bir şey yok, bir hizmeti yok. Yani ben öyle İstanbul'u rahatlattı, bir fark oldu. AK Parti'den İstanbul'u aldı, işte İstanbul Belediyesi çok güzel hizmetler yaptı filan diyebilecek bir tarzda da bir şey görmedim şimdiye kadar. Onun için Murat Kurum İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde seçimi de alabilir, kazanabilir de. Çünkü insanlar dediğim gibi İmamoğlu'nun hizmetlerini hemen arka arka sıralayamıyorlar ve İmamoğlu'ndan çok böyle e, kayda değer bir derecede bir memnuniyetleri de yok. Diğer taraftan demin söylediğim gibi e, bu genel seçimlerden sonra işte e, C H P'deki genel başkanlık değişiminden sonra e, C H P'de oturmuş bir idare ve bir sistem de yok. Yani C H P'nin içinde İmamoğlu'nun kaybetmesi için çalışan bir ekip de var ve bu çoğalabilir de. Bu da İmamoğlu'nun aleyhine bir durum ve Murat Kurum'un işini kolaylaştıran bir durum. Bu sebeple e, hem İmamoğlu İstanbul'da kendisinin hizmetleriyle e, büyük oranda kabul ettiremediği için, hem C H P'nin içindeki bu karışıklıklar için, hem milletin AK Parti'ye körü körüne destek olması sebebiyle e, gene de Murat Kurum İstanbul'da ipi göğüsleyebilir, seçimi kazanabilir diye düşünüyorum. E, benim için de şöyle bir, e, Merkez Parti için benim için de şöyle bir kanaate sahibiz biz. Türkiye'de maalesef Halil Bey kardeşim, iktidar ve muhalefet aynı yerden kuruluyor. Yani bu seçimi İstanbul'da veya Türkiye'nin genelinde iktidarın veya muhalefetin kazanmasının çok fazla bir farkı yok. Çünkü Türkiye'de muhalefet gerçek bir muhalefet değil. Türkiye'de muhalefet iktidara meşruiyet kazandırmak için var. <clears throat> Yani <clears throat> tabir caizse bir nevi muhalefet oyunu oynuyor, demokrasicilik oynuyor.
Yani meclisteki duruma bakın, çıkan kanunlara bakın, Türkiye'deki tasarruflara bakın, muhalefetin yıllardan beri yaptıklarına bakın. Hep iktidara ayakta tutmanın gayretleri. Yani ilk AK Parti seçildi. Recep Tayyip Erdoğan'ın biliyorsunuz seçim yasağı vardı. Ee, C H P'nin o zaman da De- Deniz Baykal C H P'nin başındaydı. Deniz Baykal'ın çok büyük gayretleri ve tasarruflarıyla C H P'nin desteğiyle hemen Tayyip Bey'in yasağını kaldırdılar. Ondan sonraki bütün tasarruflarda da Türkiye'nin bu noktaya gelmesi için iktidar ne istiyorsa bir şekilde iktidarın yolunu açtılar ve Türkiye'yi bu noktaya getirdiler. Ve iktidarı otoriter, despot, demokratik kaideleri, kuralları tanımayan, yargı bağımsızlığını, kuvvetler ayrılığını tanımayan, anayasayı da tanımayan ve netice itibarıyla sizin hürriyetinizle ve hayatınızla iktidarın iki dudağının arasındadır diye ifade eder tasarruflarla Türkiye'yi idare eder bir hale getirdiler. Yani en son en bariz olaylar, Türkiye'de konuşulan olaylar biliyorsunuz. Can Atalay olayıyla anayasayı rafa kaldırdıklarını gördük. Anayasa Mahkemesi'nin aynı konuda ikinci defa verdiği kararı uygulamayarak iktidar şunu söyledi bize. Ya bu Türkiye'deki insanların hürriyeti iktidarın elindedir. İktidar isterse Anayasa Mahkemesi kararına rağmen bir insanın hürriyetini verir, istese vermez. Sinan Ateş olayıyla da iktidar bize şunu söyledi. Türkiye'de bir insanın yaşayıp yaşamayacağı bile iktidarın iki dudağı arasındadır. İsterse iktidar yaşatır, isterse öldürür. Kimse de hesap soramaz filan noktasına getirdi. Maalesef muhalefet iktidarın bu yönündeki tasarruflarını kolaylaştırdı ve şimdiye kadar iktidara iktidarda durması için destek ve payanda oldu. Onun için kim kazanmış, nasıl kazanmış, ne şekilde kazanmış benim için çok önemli değil. Türkiye'de bu siyasetin tarzının değiştirilmesi lazım. Hukuka bağlı, kuvvetler ayrılığına dayalı, temel hak ve e, hürriyetleri kabul eder, dikkat eder, insan onuruna saygılı, insanın hayatına değer veren, bozulmamış bir fıtrat ne istiyorsa insana onu temin etmeye çalışan bir iktidar olmalı diye düşünüyorum. Yoksa bunlar demokrasicilik oyunu, çok fazla da bir lezzet vermiyor açıkçası.
Evet hocam, peki e, Kılıçdaroğlu'nun İmamoğlu'nun kazanmaması üzerine bir strateji izleyeceği iddialarıyla ilgili fikriniz ne? Kısa bir giriş yaptınız ama bunu biraz detaylandırır mısınız?
Yani onu bilmiyorum tabii. Kılıçdaroğlu'nun İmamoğlu'na karşı veya C H P'nin şu andaki yönetimine karşı nasıl bir muhalefeti var bilmiyorum açıkçası. Ama
Hocam şöyle e, erken seçim e, çünkü eğer olası bir e, iktidar e, şey muhalefetin oransal olarak önde geçirmesi bu otuz bir Mart seçimlerini erken seçimin kapısını aç, e, aralayacağı beklentisi Kılıçdaroğlu'nun tasfiye edilen ekibinde yoğunlukla dile getirilen bir husus. Onlar şimdiden erken seçim istiyorlar.
yani keşke erken seçim olsa, keşke muhalefet çoğunlukla birçok belediyeyi elde etse. Ama ben bunu çok ihtimal dahilinde görmüyorum açıkçası. Türkiye'nin gidişatı bence şu yönde. Recep Tayyip Erdoğan iktidarını daha da otokratik, e, otokratik hale getirmek, daha da despot bir hale getirmek. E, yani benim yirmi yıldır söylediğim, yirmi yıldan fazladır söylediğim bir şey var. AK Parti bir proje partisi. Büyük Orta Doğu Projesi'nin Türkiye ayağı. Bu projenin nihai şekli Türkiye'yi Suriye gibi, Irak gibi, Lübnan gibi, Libya gibi bir hale getirmek, perişan hale getirmek. Hem hukuki olarak, hem ekonomik olarak, hem sistem olarak. Dolayısıyla e, bu projeyi destekleyenler Tayyip Erdoğan'ın gittikçe daha otoriter hale gelmesini, daha despot hale gelmesini istiyorlar. E, bunu yapabilmek için de <clears throat> bu son mahalle seçimlerde de onu biraz daha kuvvetlendirip, elini kuvvetlendirip en son anayasayı da tadil edip Türkiye'yi o hale getirmek istiyorlar. Demokratik ülkelerden, demokrasiden, demokrasi dünyasından, Avrupa Birliği'nden, Avrupa'dan, gelişmiş ülkelerden, medeni ülkelerden soyutlamak istiyorlar diye düşünüyorum ben. E, onun için o dediğiniz ihtimali görmüyorum ben. Yani bir e, çoğunluğu muhalefet alır, erken seçim olur tarzında bir düşünce, bir kanaat yok bende. Kaybedecek diye düşünüyorum muhalefet genellikle. Şu anda durum da onu gösteriyor. Özellikle İYİ Parti iktidarın lehine bir tutum içinde. Bu dedikleriniz bana göre çok bir ihtimal dahilinde değil. Bekleyelim, görelim. Kılıçdaroğlu biliyorsunuz şeyde bile, e, seçimde bile sırtımda hançerle genel kurula gidiyorum dedi. Yani e, sırtındaki hançer kim tarafından vurulmuştur? E, belki işte altılı masa dediğimiz koalisyon tarafından. E, onlar biraz üstüne aldılar. İşte Meral Hanım çıktı dedi ki ben kimsenin sırtından vurmam hançeri, ta göğsüne, böğrüne vururum diye. Hakikaten de böğrüne vurdu. E, kendi içindeki insanların belki vefasızlığını dile getirdi aynı zamanda. Onu da yaşayıp görüyoruz. Kaybetti seçimi ve seçimde usulsüzlükler, maddi oyunlar olduğunu filan da söyleyen bir sürü insan var. Onun için ben o ihtimalin, yani muhalefetin çoğunluğu alıp iktidarı bir erken genel seçime zorlayabileceği şeklindeki bir ihtimali e, çok e, kuvvetle muhtemel görmüyorum.
Evet. Hocam biliyorsunuz on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Türkiye'de gazeteciliğin temel kronikleşmiş bir sürü sorunu var. Siz bir hukukçusunuz aynı zamanda. E, medya düzenine dair hocam neler söylersiniz? Türkiye'deki medya düzeni, gazetecilerin hak ve hukukları anlamında, özgür yayın yapabilme anlamında <clears throat> gördüğünüz sorunlar neler hocam hukukçu olarak?
Şimdi <laughs> e, <clears throat> yani e, bir vücutta bir arıza olunca Halil Bey kardeşim, o vücudun her tarafını hasta hale getirir. Yani mesela insanın bütün uzuvları iyi olsa, sadece bir dişi ağırsa bütün vücudu bir diş gibi olur ve her tarafı ağrıyormuş gibi onun sızısını hisseder. İçtimai hayat da böyle bir vücut gibidir. İçtimai hayatın da bir yerinde bir sıkıntı olunca o sıkıntı sadece o bir yerde kalmaz, her yere sirayet eder. İktidardaki, idaredeki sıkıntı da Türkiye'de her tarafa yayılmış açıkçası. Yani sıkıntı sadece belli noktalarda değil. Ekonomide sıkıntı var, hukukta sıkıntı var, dış politikada sıkıntı var. En büyük sıkıntının olduğu yerlerden birisi de maalesef basın. Şimdi bir kere basının tarifini eskiler şöyle yaparlar. Derler ki basın kalbi umuminin sesidir. Yani basın umumun kalbini terennüm eder, umumun derdini meydana getirir. Bir kere böyle bir basın yok. Türkiye'de basın ikiye ayrılmış. Biri iktidarın basını, yandaş basın diyorlar. Biri de muhalefetin basını. Biri iktidarın borazanını çalıyor. Biri de muhalefetteki işte partinin, C H P'nin borazanını çalıyor. Bölünmüş zaten. Hangi kanalı açsanız o partinin propagandasını yapıyor. Başka bir muhalefet ses duyamazsınız. Fikir özgürlüğü noktasında ise maalesef eğer iktidara yönelik konuşursanız her şeyi söyleyebilirsiniz. Caiz. Ama eğer iktidarın tarafı değilseniz o zaman sıkıntı var. Basın özgürlüğü noktasında da ciddi sıkıntılarımız var. Bunu dövülen gazetecilerimizden, bunu hapsedilen gazetecilerimizden, bunu yaşadıklarımızdan görüyoruz zaten. Hatta Silivri'de e, gazetecilerin çok olduğu bir bölüm vardır ki oraya basın sitesi ismi vermişler. Gazetecilerin çok olduğu bir bölüm. <laughs> Yani e, neredeydin?
Evet.
Bazı gazeteciler derler. Ben de işte basın sitesindeydim. O koğuşta yatıyordum manasında. Dolayısıyla Türkiye'nin hali bu. Yani e, hürriyetin olmadığı bir yerde zaten basından hürriyet bahsetmek, müzakereden bahsetmek, serbest mücadeleden bahsetmek <coughs> mümkün değil kardeşim. Türkiye'de de fikir özgürlüğü olmadığı için eğer iktidarın dediklerini seslendiriyorsanız problem yok. Ama muhalifseniz, muhalifseniz size geçmiş olsun. Bu sadece muhalefetteki risk basın için değil. Ben şahsen mesela hakkımda kaç tane Cumhurbaşkanı'na hakaret davası var bilmiyorum. Ama ben hayatta kimseye aslında hakaret edemem. Ama ne hakaret kabul ediliyor? Mesela <clears throat> Cumhurbaşkanı da yargılanmalı dediğiniz zaman bu hakaret oluyor. Veya işte ya herkesin bir geçmişiyle bakılmalı, nereden geldi, ne yaptı, nasıl oldu filan dediğiniz zaman hakaret oluyor. Yani normal sohbetiniz bile hakaret oluyor. Fikir hürriyetinin olmadığı yerde. E bu gazeteciler için de geçerli ve ciddi manada bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Bekleyip göreceğiz. Bakalım zaman ne gösterir.
Evet.
E, ve basın özgürlüğü, fikir hürriyeti olmasa eğer, düşünce ve ifade hürriyeti olmasa bu işleri düzeltmek de mümkün olmaz. Bakalım nereye kadar gidecek. Bekleyip görelim.
Hocam çok teşekkürler değerli görüş ve fikirleriniz için. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.
Çok sağ olun. İnşallah.